Arkadaşlar merhaba. Bugün koşulacak olan İzmir koşularında Jokey'in Muhammed Mirbilgin'in bineceği safkanlardan öncelikli şans verdiğim isimleri sizlerle paylaşmak istedim. Bunlardan ilki günün 3. koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bineceğimiz 7 numaralı Thunderbird isimli safkan olacak. Safkan'ın deklare günü yapmış olduğu sprintinden sonra çalıştıran idman jokeyi Murat Durmuş'la görüşme sağladım. Safkan aynı şekilde form durumunu koruduğunu söyledi ve yine ben bir kez daha yarışseverlerimize bu safkanı, Thunderbird isimli safkanı banko olarak öneriyorum. Daha sonra ise bir cazip safkandan sizlere bahsetmek istiyorum. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağında bindiğim 5 numaralı Çamli isimli safkanı ön planda değerlendirmek istiyorum. Çünkü safkan son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Bu koşuda yaşamış olduğu anlık sıkıntıdan dolayı safkan o gün için istenilen performansı sergileyemedi. Savaş Gökçe abimle de gerekli görüşmeleri sağladım. Safkan'ın genel durumu gerçekten çok iyi. İdman görüntüsünü yarışa yansıtırsa ben bugün için geçileceğini düşünmüyorum. Yarış severlerimize buradan banko olarak öneriyorum. Son koşuda ise 1 numaralı Boleyn isimli safkana biniyorum. Bu safkana da dil bağı takısı ilave edildi bu yarışta. Uzayan mesafenin de kendisine çok yarayacağını düşündüğüm için bu safkanı da yarış severlerimiz alternatif banko olarak değerlendirebilir. Tüm yarış severlerimize şimdiden bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.